Sevgili dostlar, Hatay'dan herkese selam ve saygılar yolluyoruz. Hatay'da asri mezarlıktayız. Birçok insanın geçmiş hikayesinin, ailesinin, efradının yattığı mekandayız. Allah yatanların mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Ben her defasında birçok ilde, birçok şehirde, kendi memleketimde ilk ziyaret ettiğim mekanlardan bir tanesidir mezarlıklar. Yani diriyi ziyaret etmekten çok ölüyü ziyaret etmeyi hayatım boyunca hep önemsedim. Bugün de burada bizim normal yaşam kültürümüzde, özellikle Hatay dönemlerimizde bizde çok tuz ekmeği olan, bizde çok emeği olan bir annemizi ziyarete geldik. Bugün burada Cevher Sağlam, yine Kırıkhan'da dedim ya, bize çok analık yapmıştır. Bizde çok tuz ekmeği olmuştur. Biz de burada Antakya mezarlığında iki bin on üç yılında e, Hakk'a yürümüştü. Biz de bugün burada mezarı başında onu ziyaret etme lütfuna erdik. Onun mezarı başında hayır dua etmeye, bir Fatiha okumaya geldik. Sanki buradan bizi izliyor, bizi görüyormuş gibi. Zaten hani siz ölülere ölü demeyin, onlar aslında ölü değil. Yani yaşayan, canlıyız diye gezen insanlardan daha çok diri insanlar. Onlar bizim konuştuklarımızı, söylediklerimizi, gelişimizi, gidişimizi hep gören insanlar. Sadece biz onları görmüyoruz. Gönül perdemiz, göz perdemiz kapalı. Ve ben her defasında söylediğim sözü ve söylemi bir kez daha mezarlıkta söylemek istiyorum. Ananızın, babanızın, yaşayan aile büyüklerinizin kadrini, kıymetini bilin. Yoksa bilmezseniz çok uzun kilometreler öteden sadece gelir mezar taşını öpersiniz. Bu nedenden dolayı da yaşarken yaşayan aile efratlarınızın, ebeveynlerinizin kıymetini bilelim. Onları dünya mekanda da elimizden gelen ne varsa onlara en güzel rahatlığı sağlayalım. Yoksa geride kalan bir taş ve bir avuç topraktan başka geriye hiçbir şey kalmıyor. Bu vesileyle de başta burada yatan aile dostumuz, aile büyüğümüz Cevher Sağlam annemize ve buradaki yatan diğer tüm mezarlıktaki, kabristandaki tüm e, rahmeti rahmana kavuşanlara rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun diyoruz. Biz de bu suyumuzu Cevher annemizin mezarına dökmek istiyoruz efendim. Sizler de hayır dualarınızı eksik etmeyin lütfen.
Mezarlıklar bizim eninde sonunda varacağımız ebedi yerimiz. Siz de buralarda, mekanlarda tanıdık olsun, tanımadık olsun. Yani illaki bir aile efradınız yatsın veya yatmasın, mutlaka mezarlıkları ziyaret edin. Mezarlık insanlara ölümü hatırlatır. Ölümü hatırlattığı zaman da insana insan olma hasretini hatırlatır. Bu nedenden dolayı mezarlığa geldiğinizde mezarları sulayın. Buralara varsa imkanınız ağaç dikin. Ağaçlar büyüdükçe umutlar da büyür. Her şey güzel olur. Evet, Antakya Hatay Mezarlığı'ndan, Asri Mezarlık'tan dediğim gibi burada yatanların hepsine rahmet okuyoruz. Mekanları cennet olsun, Allah tahsilatlarını affetsin diyor ve buradakiler için siz de ekran başında lütfen Fatiha okumayı ihmal etmeyin. Mekanları cennet olsun diyoruz. Allah'a emanet olun efendim.